Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Agar nokta io oynuyoruz. Söylemiştim Agar nokta io'yu çekeceğimi ve işte şimdi çekiyorum. Evet, güzel bir şekilde başlayalım. Ya ikide hemen aramızda bir takip etmeyin lan adam. Bir büyüyelim. Agar nokta io'yu seviyorum ya. Ama internet iyi değil ya. Ondan bir de bu hareket mi etti az önce? Şu yeşil virüs. Ya yediler ya. Hop, az daha yeniliyorduk. Hop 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 hop. Agar nokta io'da da çok pro sayılmam. Allah'ım ya, şuradakileri yiyince kocaman olacaktı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce <clears throat> reklam girmişti. Onu izlettirmedim. Şöyle yapalım. İnşallah kazanırız ya. Aslında kazanma yok, sonsuza kadar sürüyor. Ama ben birinci olacağımı hiç sanmıyorum. Bir kere bile birinci olsam var ya. Hele videoda. Bir kere birinci oldum. O da tabi. Ya ben alacaktım ya. Adam bizi şaşırttı. Oo, terbiyesizlere bak. Ya abi nasıl oluyor ya? Ben orada dönüyorum. Oo. Sağ ol kardeş. Hayır. Beni köşeye sıkıştırdı. Ya. <clears throat> Ben de zannettim anne paylaşıyor dedim. Tabii büyüyünce ben onu yiyecektim, yine hainlik yapacaktım. Şurayı da açalım bir. Oo, çok iyi, seksen beşinci. Bu bir şaka.
O birinci olduğum olmuştu. O da adamlara hep bilgisayardan oynuyordum ve bilgisayardan oynarken Agar.io şey oluyor. <coughs> Bir tane bundan yiyince bakın. Şimdi benim yediğim kırmızı şeyden yiyince kocaman oluyor. Arkadaşlar bakın. Şu benim önümdeki e, yüzüncü seviyede açılıyor. Giysi. <coughs> Bir yemeyin ya, Allah'ınızı seviyorsanız bir yemeyin. Tabii onlar Müslüman mı bilmiyorum. Çünkü İngilizler falan da oynuyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şunun şeyini ayarlamıştım. Sola koydum. Çünkü sağ elimle oynuyorum. Ya Allah sizin cezanızı vermesin. Bak. Yani yeni yeni konuşamam. Ya oğlum sinir oldum ya. Oğlum ya. Ya şu Agar.io keşke internetli olmasa, yoksa ben aa, uçarım uçarım. Tabi internetim full çekse yine uçarım. Ağlayacağım. <coughs> Oo yedim. Oo yemeğe kalırım bir daha. Küçüklerinden yiyeyim, küçüklerinden. Şimdi o adam beni yer. Kaç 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 kaç. Oh çok şükür. Oğlum oğlum. Size Agar.io'yu çok aşırı bir şekilde öneriyorum ama şöyle benden daha güzel.
Arkadaşlarıma da dedim. Buyur. Çünkü bir kere birinci olmuştum. Oo. Alırım bir daha. Şu an o beni yakalayana kadar ben uçarım. Gel oğlum, sen team olamazsın. Ben seni yiyeceğim. Oo, ben seni abi aman aman. Abi ben seni. Ee, ortaya sıkıştırdılar beni. Kaç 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 kaç. Ortaya sıkıştırdılar. Kaç kaç kaç. Niye hepsi beni yiyor? Bana yardım et. Kendini bana feda ederek bana yardım et. Hayır. Hayır, ben seni yiyeceğim. Evet. Şimdi gelin bak. Ya oğlum ya. Bir rahat bırakın adamı ya. Of. Ben şunu alacağım. Yok, bunu değil. Bunu almadım ben. Herhalde almadım. Ha, sekizinci seviyeye geçmişim, ona değil ki. Ben ne zannettim aldım. Hop. Hmm. Ay. Ya of ya. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.